İşlerimizde tıkanıklık mı var? Bereketsiz gidiyor. Müşteri gelmiyor. Var olan müşterinin ayağı kesildi. Her şey tersine gidiyor. Var olan şirketinde para kazanamaz hale geldin. Peki ben ne yapacağım diyorsunuz. Bir şeyler hissediyorsunuz. Bir blokajlar var. Bir tıkanıklık var. Peki nasıl açacağınızı bilmiyorsunuz. Peki nasıl açacaksınız? Nasıl eski işleriniz tekrardan yerine gelecek? Nasıl siz daha fazla para kazanacaksınız? Nasıl daha fazla para kazanabilirsiniz? Ne oldu da böyle oldu? Değil mi arkadaşlar? Yani sonuçta ticarethaneniz aynı ticarethane. Aynı kişisiniz, aynı işi yapıyorsunuz ama para kazanamaz hale geldiniz değil mi? Çünkü blokajlar sizi engelliyor. Gerekiyorsa kendi blokajlarınız, gerekiyorsa başkasılarının blokajları hepinizi, sizleri engelliyor. Bunu engellemesine müsaade etmiyoruz. Etmemek için de bu çalışmayı yapacağız. Çok dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Şimdi ben bu sürahiyi koyuyorum. Niye koyuyorum? Çünkü sizlere daha yakın olabilmek için şöyle ayarlıyorum. Ağzına kadar dolu bir bardak su. Bakın. Bu videoyu hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. İyice dinleyin ve bunun aynısını yapın. Suyu aynı şekilde titreştirmek için dudaklarımız kapalı. M, kuvvetli bir M harfi. Yapın, buralarınız gıdıklansın. Yaptığınızı kabul ediyorum. Ve 5, 2, 0, 2, 5. Bu sekans tıkanıklıkları, blokajları kaldıran bir sekanstır. Kuvvetli bir titreşimdir. Ve bardağımı yanaştırıyorum. Bakın. 5, 2, 0, 2, 5. 5, 2, 0, 2, 5. 7 kere suyu titreterekten söylüyorsunuz ve akşam saati yapın bunu. Yarısına kadar akşam saati için üzerine 5, 2, 0, 2, 5 yazılı bomboş bir kağıt yazın. Sabahleyin kalkar kalkmaz yarısından geriye kalan tamamını için ve boş bardağı kağıdı tekrardan kapatın. Bir sonraki akşama tekrardan kağıdı kaldırın, suyu doldurun. 5, 2, 0, 2, 5 çalışmasını tane tane söyleyin. Yarısını için, ağzını kapatın, ağzına hava girmesin. Çünkü suyun kodu var. Su kodlanıyor, suyun hafızası var. Ve sonradan sabahleyin daha yataktan kalkmadan, beyin uyanmadan hemen o suyunuzu için, bardağınızı kapatın. 21 günde bütün blokajlarınız kalkmış olacak.
Bu değerli bilgiyi sizden paylaşıyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın, sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, bolluk, bereket ile hepimiz yaşayalım arkadaşlar. Videomu beğenin, videoma güzel yorumlar atın ve kanalımda paylaşın, kanalımda beğenin. Görüşmek üzere.